Herkese merhabalar. ASF Renault Dacia'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Dacia Spring Extreme Electric 65 paketini tanıtacağız. İncelemeye geçmeden önce bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. %100 elektrikli yeni Dacia Spring havalı olmakla kalmıyor, aynı zamanda enerjik tarzıyla kendisine hayran bırakıyor. Yeni Dacia Spring yerden yüksekliği, geniş çamurluk davlumbazları, geniş hatları ve kapı eşik korumalarından oluşan kombinasyonu ile kompakt bir SUV görünümüne sahip. Ön kısmı güçlü bir kaput, LED gündüz farlar ve geniş bir tamponla öne çıkıyor. Arka kısım ise güçlü tampon çizgileri, Y imzalı arka farlar ve alt koruma kızakları ile daha dinamik bir görünüm sergiliyor. Üst kısımda tavan barları ve alaşım jant görünümündeki flex jant kapakları çekici bir hava kazandırıyor. Şimdi aracımızın iç kısmına geldik. Yeni Dacia Spring'in sessiz iç mekanı ihtiyacınız olan konfor ve şıklığı sunarken %100 elektrik sürüşünde keyfini çıkarmanızı sağlıyor. Akıllı bir şekilde düzenlenmiş yolcu bölümü ve şık hatlarıyla iç ortam sizi konfora davet ediyor. Gösterge panelindeki tüm kumandalara tek bir tuşla erişim rahatlığı Dacia Spring'de sizleri bekliyor. 3 konumlu döner vites butonu kullanım kolaylığı sağlıyor. Elektrik takviyeli direksiyon, uzaktan merkezi kilitleme, manuel klima sistemi, ayarlanabilir elektrikli aynalar ve elektrikli 4 cam gibi çok fazla özellik günlük hayatınızı kolaylaştırıyor. Üstelik bunların hepsi Dacia Spring'de standart olarak sunuluyor. Dokunmatik 7 inç multimedya sistemi ve geri dönüş kamerası şehir içindeki yolculuklarınızı ve manevralarınızı daha kolay hale getiriyor. Sesli kontrol sistemi ellerinizin her zaman direksiyonda olmasını sağlıyor. %100 elektrikli Dacia Spring dışarıdan bakıldığında kompakt görünüm sunarken içine girdiğimizde ise sıcak ve geniş iç mekanı ile bizleri karşılıyor. Arkanıza yaslanın ve konforlu suni deri koltukların tadını çıkarın. Arka kısımda yer alan geniş baş ve 100 milimetrelik diz mesafesi uzun boylu kişilerin yüzünü güldürüyor. Katlanabilir arka koltuk sırası sayesinde alan istediğiniz zaman sizin ihtiyaçlarınıza göre uyarlanabiliyor. Ayrıca bu sayede yüksek hacimli eşyalarınız da rahatlıkla taşınabiliyor. Tüm zorlukların üstesinden gelecek olan elektrikli aracımız Dacia Spring 290 litreden 620 litreye kadar genişleyen bagaj hacmi ile cömert bir yükleme kapasitesi sunuyor. Şimdi biraz da aracımızın genel teknolojisinden bahsetmek istiyorum. Dacia Spring'in motoru elektromobilite konusunda tüm Renault grubun geçmişini miras alıyor. 26.8 kW batarya ile 48 kW motor gücü sunuyor. Güçlü motor, çevik hızlanma ve keyifli bir sürüş deneyimi sağlıyor. Koşullara bağlı olarak şarj etmeden 310 kilometreye kadar şehir içinde yol alabilirsiniz. Günlük 30 kilometre ve tam şarj ile bir haftadan daha uzun bir süre şehir içi Yolculuk yapabilirsiniz. Dacia Spring'i şarj etmenin birçok yolu var. Opsiyonel kablo ile 220 volt ev tipi priz, duvar tipi şarj cihazı veya 1 saatten az bir sürede %80'e kadar hızlı bir şarj için DC hızlı şarj istasyonu. Birlikte soğuk bir kış gününde Dacia Spring Extreme elektrikli 65 beygir paketini inceledik. Videomuzu beğendiyseniz yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı ve hala abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Aracımızı daha yakından incelemek isterseniz sizleri de ASF Renault Dacia showroomlarımıza bekleriz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.